Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Yayınımız bitti ve şu anda ben yürüyüşe çıktım. Yani topraklanmaya geldim. Topraklanmak neden önemli? Çünkü bizler hayata topraklanıp köklenemediğimizde hayattan keyif almıyoruz. Değişik değişik ortamlara gidiyoruz, keyif vermiyor. İşte saçma sapan hani böyle arkadaşlarla buluşuyoruz, diyoruz ki ben niye buradayım? Eve gidiyoruz, evde oturasımız gelmiyor. İşte kendimizi çeşitli uyuşturucu, işte alkol gibi şeylere verebiliyoruz birçoklarımız. Bunların hepsi hayata köklenememekten kaynaklanıyor. Halbuki hayatta diyor ki sev beni, seveyim seni. Topraklan, köklen bana, ben de sana güzel o ağaç gibi meyvelerini vereyim. Tabii bunların hepsi bilinçaltı kaynaklı olan durumlar ve hani şeyler. Bu yüzden hayatı seveceğiz. Hayatı seveceğiz, kendimizi seveceğiz. Zoraki ortamlarda bulunmayacağız. Önce ben diyeceğiz. Yani senden değerli kimse yok. Sen varsan ailen var, sen varsan eşin var, sen varsan sevdiğin var. Sen varsan çocuğun, işin var. Sen yoksan bunların hiçbirisi yok. Önce ben demeyi öğrenmemiz gerekiyor hayatta. Tabii ki fedakarlık değil de özveri de değil bunun adı. Tabii ki sorumluluklarımız var. Bunları yerine getireceğiz ama durmak istemediğimiz yerde bu ne olursa olsun durmayacağız. İş, aşk, evlilik. Önce ben ne istiyorum? Ben gerçekten neyi talep ediyorum? Bunlar çok önemli. Yoksa hayat çok kısa ve bir gün bir bakarsın ki yoksun. Ya da hayatını sürekli böyle negatiften beslenerek mi yaşamak istiyorsun? Mutsuz, her gün böyle keyifsiz uyanmak. Bunlar köklenememek. Hiçbir şey için bu hayatta geç değil. Çünkü Allah diyor ki ben sana bu bedeni verdim, bu hayatı verdim. Sen seçtin, geldin. Allah'ın hatırına bu bedene, bu hayata köklenip hayatı hep birlikte seveceğiz. Bu arada bilinçaltı ile ilgili danışmanlık da almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler.